Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. iki bin yirmi dört yılında hangi alanlarda kostüm değiştiriyoruz, hangi alanlarda şans ve fırsatlar bizler ile birlikte olacak? Gelin şöyle sizler ile bir göz atalım. Bir kere aşk hayatımızla ilgili konularda çok ilginç deneyimler yaşayacağımızı söyleyebilirim. Şans uzaklarda. O yüzden kabuğunuzu kıracaksınız. Şansınızı yakalamaya gideceksiniz. Ne yöne gideceğimi, nasıl bir karar alacağımı bilemiyorum diyebilirsiniz. Bu tarihler aralığında çok böyle kararlar almak için de çok uygun bir süreç değil açıkçası. Girdiğiniz her ortamda dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Öncelikle Satürn gezegeniyle başlamak istiyorum. Satürn gezegeni yedi Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle siz terazi burçlarının altıncı evine geçiş yaptı ve on dört Şubat iki bin yirmi altı yılına kadar, yani uzunca bir süreç altıncı evinizde kalacak sevgili terazi burçları. Şimdi Satürn sorumluluk gezegenidir, disiplin gezegenidir, sabır gezegenidir. altıncı evde sağlık alanlarımızı anlatır. Organize olmamız gereken konuları anlatan bir evdir. Şimdi Satürn burada bize diyor ki iş hayatımızla ilgili konularda diyor, e, bir kere diyor sorumluluklarımızı elimize almamız lazım diyor. Ayrıca sağlığımızı ilgilendiren konularda da sürekli kendimize ihlal yalanları söylemiş olduğumuz bazı durumlar varsa, işte sonra yaparım, sonra gösteririm, sonra şu adımları atarım dediğiniz hangi konu varsa, daha doğrusu halının altına süpürdüğümüz hangi konular varsa, işte Satürn bunları bir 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 karşımıza getirecek. Şimdi Satürn özellikle e, Balık burcunda olduğu için ve sizlerin sağlık evinde olduğu için gözlerle alakalı konuları karşımıza getiriyor. Yine mesela e, ayaklarla ilgili sorunları karşımıza getiriyor. Yani gözlerinizle ilgili bir takım sorun ve problemleriniz varsa, yine mesela ayaklarınızda varis sorunları ya da benzeri konular varsa, işte Satürn bunlarla ilgili konularda aslında sizi bir disipline sokacağını söyleyebilirim. Yine mesela iş hayatınız ve Ee, özel hayatınız arasında yaşamış olduğunuz dengesizlikler varsa, işte daha az uyuyorsanız, sağlığınızı ihmal ediyorsanız, daha çok çalışıyorsanız, bunlarla ilgili her türlü konuyu, sorumluluğu bir bir önümüze getirecek. Ama burada bence Satürn gezegeni siz terazi burçlarını sağlıksal konularda inşa edeceğini söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Hemen Plüton gezegeniyle devam etmek istiyorum. Şimdi Plüton gezegeni iki bin sekiz yılından bu yana Oğlak Burcu'ndaydı. Yani sizlerin dördüncü evindeydi ve iki bin yirmi dört yılına kadar da dördüncü evinizde olmaya devam ediyor. Şimdi e, iki bin yirmi dört yılı itibariyle Plüton artık Kova Burcu'na geçiş yapacak ama iki bin sekiz ile iki bin yirmi dört yılına şöyle bir göz attığınız zaman özellikle anne, baba, ebeveynler, ev, yerleşim yeriyle ilgili konular, akrabalarımızı ilgilendiren konularda bir takım böyle testlerden geçmiş olabiliriz. Ama yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört ve yirmi Ocak iki bin kırk dört yılları arasında artık Plüton Kova burcunda ve siz terazi burçlarının beşinci ev alanından sizleri dönüştüreceğini söyleyebilirim. Şimdi beşinci ev demek çocuklarımız demek. beşinci ev demek aşk hayatımız demek. beşinci ev demek yeteneklerimiz demek. Plüton'da böyle ağır ağır ilerleyen, bizleri dönüştüren, bazen böyle krizler, sorunlar, problemler çıkartan ama sonucunda, e, bizleri de güçlendiren, hırslarımızı, tutkularımızı ortaya koyan bir gezegendir. Şimdi Plüton gezegeni beşinci evden geçiş yaptığı zaman önümüzdeki yirmi yıllık bu dönemde bir kere aşk hayatımızla ilgili konularda çok ilginç deneyimler yaşayacağımızı söyleyebilirim. Yani bekarsanız ya da işte platonik bir aşk enerjisi içerisindeyseniz, işte imkansız gördüğünüz bir aşk var diyelim hayatınızda. İşte bu, e, umutsuz baktığınız, imkansız gördüğünüz platonik, belki geçmişte, belki de şu anki hayatınızda bu tarz bir enerji yaşıyorsanız işte Plüton burada çok ilginç gelişmeleri hayatınıza getirebilir. Ama evliyim, çocuklarım var ve çocuklarım artık hani evlenme çağına geldi diyorsanız işte burada çocuklarınızın aşk hayatı konusunda, onların, e, evlilikle alakalı konuları konusunda birçok olayda karşınıza çıkacak ve bu konularda büyük dönüşümler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ya da evli bir çocuğunuz var diyelim, işte torun sahibi olabilirsiniz yine, e, bu süreçler içerisinde ya da sizler, e, çocuk istiyorsanız gene Plüton burada, e, özellikle bir çocuk müjdesini de karşınıza çıkartabilir. Bilginiz olsun. Yeteneklerinizi kullanarak iş hayatınızda daha bir görünür hale geleceksiniz. Yani, e, belki de hiç uzun zamandır keşfetmediğiniz o yeteneklerinizin farkına varacaksınız. Belki bir sanatsal yeteneğiniz var, belki bir sporla ilgili bir yeteneğiniz var. İşte bunlar artık daha bir görünür hale gelmeye başlayacak ve bunları gündeme getirerek belki medya, sosyal medya alanlarında çok farklı bir şekilde daha bir ortaya çıktığınız bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Evet sevgili terazi burçları, iki bin yirmi dört yılında şans ve fırsatlar hangi alandan yüzümüze gülüyor? Biraz da onlardan konuşalım. Şimdi iki bin yirmi üçün Mayıs ayından bu yana bolluk ve bereket gezegeni, şans ve fırsatlar gezegeni e, Jüpiter Boğa burcundaydı ve siz terazi burçlarının sekizinci evindeydi. Şimdi yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar da hala sekizinci ev konuları burada aktif. Yani, e, başkalarından gelen kaynaklar konuları. İşte eşinizden ya da ortağınızdan, e, işte banka, e, borç, kredi olayları ya da işte spekülasyon kazançlar. Mesela işte borsada bir paranız var. E, hiç beklemediğiniz bir anda buradan çok büyük bir, e, güzel gelişmeler yaşanabilir hayatınızda ya da uzun zamandır beklemiş olduğunuz bir miras olayı var diyelim. İşte bu alanlarda da güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz.
Aynı şekilde hani eşinizden ya da ortağınızdan hiç beklemediğiniz yerlerden de güzel fırsatlar kapınızı çalabilir. Bilginiz olsun. Borçlarınız varsa da borçlarınızı ödemek adına karşınıza çok güzel fırsatlar çıkabilir yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dörde kadar. Şimdi yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört ve dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter artık, e, İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve şans rotasını değiştiriyor. Bu süreçlerde sizlerin dokuzuncu ev alanlarından şans ve fırsatlar yüzümüze gülmeye başlayacak. Şimdi dokuzuncu ev akademik konuları anlatır, uzak yerlerle olan ilişkilerimizi anlatır, uzak akrabalarımızla bağlantılıdır, yüksek eğitim, öğretim, ticari girişimler, medya, basın, yayıncılıkla alakalı konularımızı anlatır. Şimdi Jüpiter'in dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar burada olması, hani kendinizi geliştirmek, işinizi geliştirmek, vizyonunuzu geliştirmek adına çok güzel fırsatlar yakalayacağınızı söyleyebilirim. Ayrıca diyelim ki işte uzak bir yerde sevdiğiniz ya da hoşlandığınız birisi var ama bundan hiç de umudunuz yok. İşte bu tarihler aralığında bence bunlarla ilgili de çok güzel gelişmeler olabilir. Daha çok iş seyahatlerine çıkış yapacaksınız, daha farklı yerlere gideceksiniz, daha farklı insanlarla tanıştığınız, kendinizi geliştirdiğiniz çok güzel enerjilerle karşı karşıya kalacaksınız. Ayrıca kafanızda bir ticarete atılma, yeni bir iş alanında kendinizi gösterme gibi bir e, düşünce varsa yine mesela uluslararası işler yapmak, ticari girişimler yapmak için de oldukça şanslı fırsatlar siz terazi burçlarıyla olacağını söyleyebilirim. Yani şans e, yakınınızda değil, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört ve dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında şans uzaklarda. O yüzden kabuğunuzu kıracaksınız, şansınızı yakalamaya gideceksiniz. Hani şansın varsa e, gelir Yemen'den derler ya, işte böyle bir süreç başladığını söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Evet. Şimdi biraz da güneş tutulmalarından konuşalım. Aslında güneş tutulmaları sizleri çok ilgilendiren bir konu. Çünkü artık Koç ve Terazi aksında güneş tutulmaları başladı ve e, özellikle iki bin yirmi beşin Ocak ayına kadar olan dönemde de sizi çok ama çok birebir ilgilendirdiğini söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Şimdi bu e, tutulmaların ilkini zaten on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde yaşadık. Terazi burcunda, yani sizlerin burcunda bir güneş tutulması yaşanmıştı. Tam da yükselende ama güney yönde bir tutulma olduğu için hani burada e, aslında bir sürece geçiş yaptınız. Yani ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, evlilikle alakalı konular, ortaklaşa iş projelerinizi ilgilendiren konularda bir dönem açıldı. İşte bunun etkileriyle yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihine kadar e, devam edilen bir süreç var. Çünkü yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihinde yarı gölgeli bir ay tutulması yaşanacak Terazi burcunda, yani sizlerin burcunda yaşanacak ve tam da yükselende. Şimdi bu ay tutulmasıyla birlikte on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinden bu yana hayatınızda getirmiş olduğunuz her türlü konuyu kapattığınız bir süreçte olacaksınız. Çünkü yepyeni bir dönem başlayacak hayatınızda tekrardan ve bu tutulmalar hani hayatınızda gölgede kalmış gizli olayları, sürprizleri de gündeme getiren tutulmalar. Şimdi burada daha çok ikili ilişkiler, aşk ilişkileri ve ortaklaşa iş projelerinde bu gölgede kalmış ya da sizleri aşağıya çeken, sizi üzen, yıpratan hangi tür e, ilişki içerisindesiniz? Yani iş ilişkilerinizde mi sizi aşağı çeken konular var yoksa aşk hayatınızda mı? İşte bunları analiz edeceksiniz. yirmi beş Mart iki bin yirmi dört tarihindeki yarı gölgeli ay tutulmasıyla birlikte bunları bir sonuca, bir bitişe götüreceğinizi söyleyebilirim. Belki yirmi beş Mart ve sekiz Nisan tarihleri aralığında hani biraz böyle E, ruhsal anlamda kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Yani iç dünyamda bir sıkıntı var, kendimi iyi hissetmiyorum, bir huzursuzluk içerisindeyim. İşte ne yöne gideceğimi, nasıl bir karar alacağımı bilemiyorum diyebilirsiniz. Bu tarihler aralığında çok böyle kararlar almak için de çok uygun bir süreç değil açıkçası. sekiz Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle karşıt burcunuz Koç burcunda bir güneş tutulması yaşanacak on dokuz derece ve sizlerin yedinci evinde. Şimdi bu tutulma kuzey yönde bir tutulma ve çok güzel bir güneş tutulması. Bu tutulmayla birlikte e, özellikle hali hazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi geleceğe taşımak için çok güzel fırsatlarla karşı karşıya kalacağınızı söyleyebilirim. Ama benim ilişkim yok, hani ben bekar bir terazi burcuyum diyorsanız işte bu tutulmayla birlikte hayatınıza mutlaka gelecek vadeden düzgün, kendini bilen, kişiliği yerinde bir kişi girebilir açıkçası ve çok çabuk bir şekilde hani bu ciddiyete de dönüşebilir, bilginiz olsun. Yine mesela bu tutulmayla birlikte e, ortaklaşa iş projelerinde ya da hak, hukuk, mahkeme ile ilgili konularınız varsa bu alanlarda da çok güzel gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim sevgili terazi burçları. Yıl sonuna doğru bir gittiğimizde on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde yirmi beş derece parçalı bir ay tutulması var. E, Balık burcunda gerçekleşecek. Bu tutulma özellikle sizin altıncı evinizde. Hani sağlıkla ilgili bir takım sınanmalar, e, sorumluluklar karşımıza çıkar demiştik ya başta. Şimdi bu alanlarda özellikle bir bu tutulmayla birlikte aslında sağlığımıza bir dikkat etmemiz lazım. Daha çok işte e, unutkanlık enerjileri gündeme gelebilir. Yine bunun yanı sıra işte sağlıksız beslenmeyle ilgili konular gündeme gelebilir. İşte vücudumda bir şişlik hissediyorum, bir ödem e, topladı diyebilirsiniz. Hatta mesela bu e, on sekiz Eylül ve iki Ekim e, tarihleri aralığında iki tutulma arasındasınız. Bu tarihler aralığında sağlığa çok dikkat etmemiz lazım. Yani enerjim gitti, depresyona girdim, bir huzursuzluk var, bir mutsuzluk var dediğiniz süreçler olabilir bu tarihlerde. Ve dalgınlıklar sonucunda da hani belki ufak tefek kaza, yaralanma gibi tarzı olaylar da gündeme gelebilir. Ee, daha çok hani o serçe parmaklarımız, tırnaklarımızı ilgilendiren konular, bu alanlarda e, ufak tefek sakarlıklar ve kazalara karşı dikkat etmemiz gerekiyor. Ama hani e, bu tutulma sizi aşağı mı çekiyor derseniz, hayır, sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınızla ilgili bir şeylere e, ihmal etmemeniz gereken diyen bir tutulma içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Şimdi yıl sonunda iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde gökyüzünde Terazi burcunda, yani sizlerin burcunda bir güneş tutulması yaşanacak. Bu tutulma özellikle on derece. Şimdi astroloji haritalarınızda hani on derece bir gezegeniniz ya da güneşiniz varsa birebir etkileneceksiniz, e, bilginiz olsun. Ama genel anlamda bu tutulma birinci evde. Yani benim isteklerim, benim değerlerim, e, benim önceliklerim diyen bir tutulma diyebilirim. İşte bu iş hayatınız olabilir, aşk hayatınız olabilir, aile hayatınız olabilir, paranız ve finansınız olabilir. İşte bunlarla ilgili konularda kendi önceliklerinizi tekrar e, ortaya döktüğünüz, tekrardan gündeme getirdiğiniz bir tutulmayla karşı karşıya kalacaksınız. Tabii ki bu terazi tutulmaları birinci evde olması fiziksel görüntünüzle bağlantılı bir takım değişikliklere de sizi götürebilir. Yani e, güzellik estetiği ilgilendiren konularda e, bir takım durumları da karşınıza çıkartabilir. Fakat benim size tavsiyem tabii güney yönde terazi tutulmaları olduğu için hani doğru insanlarla bir araya gelmenizi tavsiye ediyorum güzellik estetik konusunda ve doğru doktorlarla çalışmanızı, doğru e, insanları hayatınıza çekmenizi tavsiye ediyorum. Belki bir stil değişikliği, belki bir saç değişimi ya da işte dediğim gibi güzellik estetiği ilgilendiren konularda ve önceliklerinizi ilgilendiren konularda da bir takım değişiklikler yaşama ihtimaliniz oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Biraz da Merkür Retrolarından bahsetmek istiyorum. Yani her yıl olduğu gibi iki bin yirmi dört yılında da gökyüzünde Merkür Retroları bizlere merhaba diyor. Şimdi hangi tarihlerde, hangi konularda e, etkileniyoruz bunlardan konuşalım. Şimdi iki Nisan iki bin yirmi dört ve yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında Merkür Koç burcunda retro geri harekette olacak. Siz terazi burçlarının yedinci ev alanında. Şimdi ortaklaşa bir şeylere imzalar atmak için çok uygun bir süreç değil. Yine mesela hak, hukuk, adalet, mahkemeyi ilgilendiren konular, işte Avukatlarla işiniz varsa, adli yerlerle alakalı bir takım işlerimiz varsa bu tarihlerde atılacak imzalar, konuşmalar ya da benzeri konuları gündeme getirmek için çok uygun bir tarih değil, bilginiz olsun. Ayrıca eşinizle ya da partnerinizle aranızda iletişimsel anlamda bir takım sorunlar, yanlış anlaşılmalar da gündeme gelebilir, bilginiz olsun. Merkür'ün Başak Burcu'nda retro geri harekette olacağı beş Ağustos iki bin yirmi dört ve yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihleri arasında biraz böyle o konuşmalar, dedikodular, laflar, sözler böyle karşınıza çıkabilir. İşte arkanızdan kim konuşmuş, kim ne söylemiş, kim e, neyi anlatmış, bunlar biraz böyle karşınıza gelebilir. Burada ağzımızı kapatıyoruz. Kimseyle muhatap olmuyoruz. Kimseye e, bir takım böyle laflar, sözler yetiştirmek için çok uygun zamanlar değil açıkçası. Bırakın konuşup dursunlar. Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz. Öyle düşünün açıkçası bu tarihler aralığında. Yine mesela dolandırılma, kandırılma olaylarına çok açık bir süreç olduğu için hayatınızın her alanında, atacağınız her adımda dikkat edilmesi lazım. Ee, bu tarihler aralığı birazcık böyle karışık olabilir, bilginiz olsun. Şimdi Merkür'ün Yay burcunda retro geri harekette olacağı yirmi altı Kasım ve on beş Aralık iki bin yirmi dört tarihleri arasında yakın çevre, eş, dost, kardeşler, yakın akrabalarınızı ilgilendiren konularda kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Karşı tarafı dinlerken yine yanlış anlaşılmalar ya da e, bazı tatsız durumlar, kendinizi ifade edememe gibi durumlar daha çok gündeme gelebilir. Bu tarihlerde de bu konulara dikkat edelim. Yine mesela kısa mesafeli yolculuklarımızda işte bir yerden bir yere giderken araç kullanımları konusunda dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tarihlerde daha çok hani ben araçlarla ilgili bir takım e, sorunların gündeme geleceğini düşünüyorum. İşte bir aracınız varsa aküsüyle ilgili ya da elektrik sistemiyle ilgili ufak tefek sorunlar ortaya çıkabilir. E, bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor bu tarihlerde de. Şimdi iki bin yirmi dört yılı kariyer ve iş alanından bizlere neler getiriyor? Aslında şöyle anlatayım sevgili terazi burçları. iki bin yirmi dört yılı kariyer ve iş konusuyla alakalı konularda oldukça güzel süreçler diyebilirim. Yani kendinizi gösterdiğiniz, çalışma hayatınıza daha bir önem verdiğiniz, daha disiplinli çalıştığınız bir süreçte olacaksınız. Ama şunu hatırlatmak isterim. Şöyle bir iki bin dört yılına, iki bin, iki bin dört yılı ile iki bin altı yılları arasında bir gidin. O dönemde iş hayatınızda hangi alanlarda sıçramalar yaşadınız? Aşk hayatınızda hangi alanlarda dönüşümler yaşadınız? İşte bugüne baktığımız zaman benzeri konular tekrar karşımıza çıkabilir. Aynı şekilde iki bin on dört ve iki bin on altı yıllarında yaşamış olduğunuz bir takım kadersel döngüler, e, özellikle iş hayatınızı ilgilendiren ve aşk hayatınızı ilgilendiren konularda e, bir takım kadersel döngüler tekrar karşımıza çıkabilir. Ha, birebir benzeri olacak demiyorum. Sadece benzer konuların tekrar karşınıza gelmesi gibi durumlar olabilir. İşte o dönemde işte iki bin dört ve iki bin altı yılları arasında kariyeriniz konusunda ortaklaşa bir iş projesi karşınıza çıkmış olabilir ve büyük bir sıçrama yaşamış olabilirsiniz. Ya da o dönemde işte bir takım ortaklaşa iş projelerine giriş yapmış olabilirsiniz. İflas gibi durumlar gündeme gelmiş olabilir. İşte bu alanlarda neler yaşadıysanız, e, ya da aynı şekilde ikili ilişkiler, aşk ilişkileri açısından da söylüyorum bunu. Yani işte o dönemde hayatınızda hangi dönemlerde bir ilişki yaşadınız, bu ilişki nereye gitti ya da karmik bir ilişki mi karşınıza çıktı? İşte bunları gözden geçirmeniz gereken bir süreç diyebilirim açıkçası. Ee, iki bin yirmi dört yılında ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda hangi dönemlerde şans ve fırsatlar kapımızı çalacak? Gelin biraz da ona bakalım. beş Nisan ve yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında Venüs Koç burcundayken, yani sizlerin yedinci evinde ilerlerken bir ilişkiyi geleceğe taşımak adına ya da adını koymak için oldukça güzel süreçler diyebilirim. Yine mesela hak, hukuk, adalet, adli yerlerle olan ilişkilerinizde güzel süreçler diyebilirim. Aynı şekilde işte evliyseniz hani eşinizle, partnerinizle özellikle geleceğe yönelik düşüncelerinizi e, ön plana çıkartarak belki güçlerinizi birleştirerek bir iş konusuyla ilgili durumları gündeme getirebilirsiniz. Bu süreçlerde bence oldukça güzel süreçler diyebilirim. Yine mesela yirmi dokuz Ağustos ve yirmi üç Eylül tarihleri arasında Venüs'ün Terazi burcunda ilerlediği, yani yükselende olduğu dönemlerde bekar olan sevgili terazi burçları için oldukça şanslı dönemler. Şimdi bu tarihlerde bir kere girdiğiniz her ortamda dikkatleri üzerinize çekeceksiniz ve özellikle hani giyim, kuşam, moda, tasarım ya da benzeri konuları gündeme getirmek için e, oldukça da güzel süreçler diyebilirim. Hani güzellik estetikle ilgili de hani iki bin yirmi dörtle ilgili bazen böyle bir uyarı verdim ya size e, konuşma içerisinde. Aslında Venüs terazideyken güzellik estetikle ilgili önemli konularınızı bu tarihlere denk getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi sağlık açısından bizleri neler bekliyor iki bin yirmi dört yılında? Satürn tabii ki sağlık evinde. Dediğim gibi sağlık konusunda dikkat etmemiz lazım. Sorumlulukları ele almamız lazım daha doğrusu. Aynı mesela hem e, kendi sağlığınızı ilgilendiren konularda hem anne baba ebeveynlerin sağlığını ilgilendiren konularda. İşte şeker hastalığı, gözlerle ilgili sorunlar, e, bunun yanı sıra ayaklarla ilgili sorunlar, bu tarz sıkıntılarınız varsa lütfen daha temkinli olmaya özen gösterelim. yirmi üç Mart ve otuz Nisan tarihleri arasında Mars Balık burcunda ilerlediği dönemde altıncı ev konularında çok dikkatli ve temkinli olmamız gerekiyor. Bu tarihler aralığında biraz böyle bir, bir takım karışıklıklar gündemimize gelebilir açıkçası. Yani Ee, başta da söylemiştim de işte detoks beslenme ya da detoks diyetleri, bu tarz sıvı beslenme diyetlerinden kaçınmamız lazım. Ayrıca ilaç kullanımları ya da benzeri konulardan kaçınmamız gereken bir dönem diyebilirim. Şimdi Mars gezegeni de dört Kasım itibariyle Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve uzunca bir süreç Aslan Burcu'nda kalacak ama yıl sonunda bir Mars retrosu var. Özellikle de yedi Aralık iki bin yirmi dört ve yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında Mars Aslan Burcu'nda retro geri harekette olacak sizlerin on birinci evinde. Toplumda görüşmüş olduğunuz arkadaşlar, yani, e, özellikle hani toplumda bir araya geldiğiniz, e, düğünler, davetler ya da, e, beraber böyle hareket ettiğiniz kim varsa bu konularda böyle birazcık böyle tatsız durumlar ya da yanlış anlaşılmalar, ego sorunları gündeme gelebilir. Yine aynı şekilde çalışma arkadaşları, iş arkadaşlarıyla olan ilişkilerimizde, e, açıkçası ufak tefek sıkıntılar da gündeme gelebilir bu tarihler aralığında. Şimdi iki bin yirmi dört yılını toparlamamız gerekirse iki bin yirmi dört yılında aslında siz terazi burçları hani kadersel dönüşümlere çok açık bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Bunu hayatınızın birçok alanında yaşayacaksınız ama daha çok ikili ilişkiler, aşk ilişkileri, evlilikle alakalı konularda kadersel durumlar karşınıza çıkabilir. İşte bunlar, e, mesela bir evliliğiniz var, e, gayet güzel gidiyor ya da bir ilişkiniz var, gayet güzel gidiyor. E, burada evliliğinizin yönü farklı noktalara doğru değişebilir. E, ya da olumsuz giden bir evliliğiniz, e, tamamen olumlu noktaya doğru gidebilir açıkçası ya da bir ilişkiniz varsa bu şekilde olumlu noktaya gidebilir. Yani karmik durumlar dediğim kısımda şunu da anlatayım sizlere. Daha çok, e, mesela yasak bir ilişki içerisindeyseniz ve özellikle işte biri var hayatınızda ama önünde engelleri var. Bir türlü bu engelleri aşamıyoruz. Hani kendi ilişkimi bir türlü geleceğe taşıyam-, taşıyamıyorum dediğiniz bir ilişki içerisindeyseniz işte bu engeller artık ortadan kalkmaya başlayacak ve ilişkinizi, e, geleceğe taşımaya başlayacaksınız. Ayrıca ortaklaşa iş projelerinde dediğim gibi çok güzel adımlar atacaksınız. iki bin yirmi dört yılında biraz sağlığa dikkat edersek genel anlamda bence her şey çok güzel olduğunu, e, söyleyebilirim sevgili terazi burçları. iki bin yirmi dört yılında tüm mucizeler her zaman bizimle birlikte olsun. Her zaman olduğu gibi ey olasılık parıltısı tüm mucizeleri hayatımıza getir diyoruz.